Merhabalar. Bu videomuzda da Razor Runtime Compilation ne işe yaradığından e, söz edeceğiz. Aynı zamanda e, layout'ları daha önce görmüştük. Bir önceki videomuzda e, takip ediyorsanız eğer burada bir tane basit bir web uygulaması ayağa kaldırmıştık. E, onu buraya bir yere bırakıyorum. E, izlemek isteyenler için bakabilirler. Burada hazır M V C template üzerinden gitmiştik. Burada birkaç tane değişiklik yaptık. E, yapacağımız şey Razor Runtime Compilation'ın ne işe yaradığını görmek. Sonrasında e, Partial View'lerle küçük bir örnek yapıp sonra da şu render section'ları, section'ları biraz e, üzerinde durmak istiyorum. Şimdi uygulamalarımızı yaptığımızda e, ve çalıştırdığımızda, bir web uygulamasını ayağa kaldırdığımız zaman M V C tarafında yaptığımız her bir değişiklik için bu uygulamayı durdurup tekrardan çalıştırmamız gerekiyordu. Örneğin şuradaki soy ismi kaldırmak istersem ya da şuradaki kısmı kaldırmak istersem ne yapıyorum? Kodlarıma gelip buradan layout'un içerisindeydi bu, değil mi? Yok, bu indeksimizin içerisinde. Index C S H T M L içerisinde bunu kaldırmak istersem burayı siliyorum, kaydediyorum. Fakat e, kaydettikten sonra sayfamıza gelip refresh ettiğimde bunun gitmediğini görüyorum. Yani buranın güncellenmediğini görüyorum. Normalde e, bir web sayfası sunucuda çalışırken böyle bir şeye ihtiyacımız olmaz. Ama geliştirme ortamında sürekli bunları durdur, tekrardan çalıştır gibi şeyleri yapmayı istemeyiz. Bakın, bunu görmek için tekrardan çalıştırmamız gerekiyordu. Genelde böyle şeyleri istemeyiz. E, refresh ettiğimde hemen sonucun görünmesini isterim. Bakın, bu eski hali. Şimdi refresh edersem tabii ki görünecek. Çünkü uygulama tekrardan çalıştırıldı. Şimdi bunun için güzel bir çözüm var. Razor Runtime Compilation adında bir tane kütüphanemiz var. Ee, bu kütüphaneyi öncelikle uygulamamıza dahil edip, dahil ettikten sonra da bunu middleware katmanında şurada add controller with views'in sonuna eklememiz gerekiyor. Peki Razor Runtime Compilation'ı nasıl uygulamama dahil ederim? Öncelikle NuGet nokta org'a gidiyorum arkadaşlar. Package diyelim. Burada NuGet, evet, nuget nokta org.
Buradan Razor Runtime Compilation yazıyorum. Bakın, Microsoft A S P nokta NET Core M V C Razor Runtime Compilation Microsoft tarafından sağlanmış zaten. Tıkladım. Buradaki C L I kullanacağım. Ben eğer Windows bir bilgisayar kullanıyorsanız ve Windows'ta da Visual Studio gibi bir şey kullanıyorsanız eğer Package Manager üzerinden de bunu çağırabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, ben C L I kullanacağım çünkü NuGet Package Manager konsolum yok. Ee, Mac cihazlarda veya Visual Studio Code üzerinde yok. Ee, C L I'dan bunu halledeceğim. Fakat burada dikkat etmemiz gereken kısım, şu an biz nokta net altı kullanıyoruz. Ee, nokta net yedi versiyonu henüz preview aşamasında. Stabil versiyonu henüz yayınlanmadı. O yüzden onun içinde bir preview, runtime compilation içinde bir preview paketi sunulmuş. Burada versiyon gördüğünüz gibi yedi sıfır sıfır şeklinde söylüyor. Biz altıya göre yapacağız bu işi. Şurada framework nokta net yedi demiş. Versiyonlar kısmına gelip şuradan altı sıfır dokuz. Bunun için stabil olanlar. Şunlar preview versiyonlar. R C olmuş bu ara. altı sıfır dokuz tıkladığım zaman bakın burada geliyor. altı sıfır dokuz versiyonu geliyor. Versiyonu kendisi buraya yazmış. Bunu kopyalayıp gelip uygulamamızda terminal ekranından terminal'dan isterseniz şuradan terminal'a da geçiş yapabiliriz. Uygulama çalışıyor. Bunu durdurdum. Buraya yapıştırdım. Enter'a bastım. Paketi indirdi. Bir kontrol edelim isterseniz. Properties. Burada ayarlarımız mevcut. Aslında hangi porttan çalıştığı gibi bazı ayarlar var. Hmm. Şunları daraltıyor, daraltıyorum, bayağı bir açılmış arkadaşlar. J S Proj dosyamızın içerisinde yer alır bizim yüklediğimiz paketler. Bakın burada Item Group, Microsoft A S P nokta NET Core M V C Razor Runtime Compilation burada. altı sıfır dokuz versiyonumuzda yer alıyormuş. Bunu da zaten O B J'nin obje klasörünün içerisine ilgili D L L'i atacak kendisi. Peki bunu söyledikten, bunu indirmemiz yeterli değil. Şu an o paketleri bizim kendi paketlerimiz arasına aldık ama Program C S'de middleware katmanında bunu söylememiz lazım. Şurada add runtime, bakın add Razor runtime compilation dedim.
Bu şekilde ekledim. Artık uygulamam çalışmaya hazır. Tekrar çalıştıralım ve bir değişiklik yapıp bakalım gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu bir görelim. Tabi burada bazen build süreleri biraz farklılık gösterecektir. Bazı kısımlarda da Razor'ı e, buradaki view'lerin görünümünü değiştirdiği için bazı problemler yaratabiliyor. O yüzden bu konuda e, biz sadece geliştirme yerinde kullandığımız için geliştirme işiniz bittikten sonra bunu ne yapabilirsiniz? Kapatabilirsiniz. Güzel. Index'te bir değişiklik yapmak istersem mesela burada H üç Razor Runtime Compilation dedim. Kaydettim. Refresh ediyorum. Bakın bize Razor Runtime Compilation geldi. Uygulamamı durdurmama herhangi bir şekilde gerek kalmadı. Güzel. Peki biraz da partial view'lerden bahsedelim. Şunlar normalde bizim view'lerimiz. Index nokta C S, H T M L, Privacy hakkında isimde oluşturduğumuz view'lerimiz. Bazen de bazen de sadece view gösterecek, e, her yerden rahatlıkla çağırabileceğim view'lere ihtiyacım oluyor. Bunlara parçalı view'ler, yani partial view adı veriliyor. Örneğin ben layout'un içerisinde tabii her yerden kullanabilirim bunları. Mesela şuradaki footer yazısını bir partial view içerisinde kullanmak istiyorum. Şurayı sizin için biraz düzenleyeyim. Bir miktar da büyüteyim. Evet. Güzel. Şuradaki footer kısmını artık bir partial view ile çağırmak istiyorum buraya. Ne için gerekli? Ee, bu tür, bu tür yapıları eğer çok sık kullanıyorsanız, her yerde, bütün view'lerde eğer çok sık kullanıyorsanız tekrara düşmek istemezsiniz. Yani kopyala yapıştırla tekrara düşmek istemezsiniz. Bu tehlikelidir. Aynı zamanda bakım maliyetini de arttırır. O yüzden genellikle bu tür şeyleri bazı küçük view'lerde halletmeyi tercih ederiz. Bunu yine shared'ın altında kullanıyorum. Çünkü her yerden buna rahatlıkla erişilebilir olduğu için. Alt çizgi partial footer adında C S H T M L dosyası açtım. Buradaki layout'u alacağım. Kestim buradan. Partial footer'ın içerisine yazdım. Şu ismi değiştirelim isterseniz. İlk web uygulaması adında. Hatta buna bir de partial diyelim. Partial'dan geldiğini görmüş olalım.
Şuradaki privacy'ye ihtiyacımız yok. Bunu isterseniz kaldırabiliriz. Kaldırdım. Partial dedim. Biraz daha sadeleştirdim. Şimdi layout'un içerisinden bunu nasıl çağıracağım? Bu ara sadece layout'tan çağırmama gerek yok arkadaşlar. Render partial. Şimdi bunu nasıl çağıracağız? At await diyorum. Çünkü asenkron programlamanın e, bize getirdiği o özelliklerle bunu kullanmak istiyorum dedim. H T M L nokta partial as seen dedim. Hemen ardından da partial ismini söylüyorum. Alt çizgi partial footer demem benim için yeterli olacaktır. Peki çalıştıralım bakalım bir hatamız var mı? Hızlıca bir görelim. Şunu kapatalım. Evet, bakın burada geldi. Gördüğünüz gibi. İstediğim yerden rahatlıkla ne yapabilirim? Bunu çağırabilirim. Partial'lar bizim tekrara düşmememizi sağlar. Kullanışlı yapılardır. Burada yapacağım herhangi bir değişiklik çağıracağım her yerden rahatlıkla ne yapacaktır? Bize e, o değişikliği uygulatacaktır. Mesela şuradaki iki bin yirmi iki bir dinamik bir şey yapalım. Her yıl değişiyor olsun. Bunun için mesela at dedikten sonra date time now nokta year dedim. Bakın artık year, year bölümünü bize dinamik olarak getirsin istiyorum. Kaydettim, refresh ettim. Yine iki bin yirmi iki oldu. Daha önce elimizde yazmıştık iki bin yirmi iki şeklinde. Artık bunu dinamik bir şekilde getiriyoruz. C Sharp kodlarını kullanıyoruz demiştik. Bunlara Razor View Engine ile at işaretiyle birlikte kullanabiliyoruz demiştik hatırlarsanız. Partial'lara ek olarak benzer bir yapılar daha var. Örneğin biz sabit kısımlarda sabit kısımlarda bol miktarda şu kodları kullanıyoruz. Yani buradaki e, örneğin C S S dosyalarını, örneğin Bootstrap'i burada kullanmışız, çağırmışız. Aslında bunlar template'ten geliyorlar. E, bunları çağırdık.
Ama bazen sadece o sayfaya özgü, bunlar sabit olduğu için her sayfada çalışacak. Bootstrap'e her sayfada ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz için bunu sabit kısımlarda tanımladık. Fakat bazen C S S kütüphanelerini ya da e, ekstradan JavaScript kütüphanelerini belirli section'larla hallederiz. Section dediğimiz şey aslında bölüm oluşturmaktır. Burada layout'ta sabit kısımlar belirtildiği gibi, bunlar sabit kısımlar, render body ile de o layout'u kendisine layout olarak tanımlamış her yer için çalıştıracak bölüm. Yani render body kısmı bizim aynı indekste olduğu gibi indeksin içerisindekilerin kopyalanıp buraya yapıştırıldığı bölüm, belirtildiği bölüm. Peki sadece indeksteyken ya da sadece hakkımda sayfasındayken özel bir JavaScript dosyası çalıştırmak istiyorum. İşte bunun için de kendimize section'lar, yani bölümler oluşturabiliyoruz. Ee, bu template'te hazır olarak bir tane section gelmiş. Scripts adında bir tane hazır bir tane gelmiş. C S S'ler için yapılmış mı? Yapılmamış. C S S'ler için de yapılabilirdi. Burada JavaScript'ler için hazır bir tane getirilmiş. Bunu nasıl kullanacağım? Burada tanımlanmış. Artık burada tanımlandığı için e, hangi sayfadan bu section'ı çağırırsam oradaki kodlar buraya yapıştırılacakmış gibi düşünüyoruz. Peki hakkımızda C S H T M L'ine gidiyorum. Buradaki section'ı kullanmak istiyorum. Artık bu kodları bu sayfanın içerisinde nerede yazdığımın çok bir önemi yok. Yani section'ımızı nerede yazdığımızın çok bir önemi yok arkadaşlar. İsmini doğru yazmamız lazım. Scripts olması gerekiyor. Add section dedikten sonra bakın şu ismin doğru bir şekilde kaydedilmesi, yazılması gerekiyor. Şuradaki required olayı bunu uygulayıp uygulamama konusunda zorlanma olayıdır arkadaşlar. Eğer bunu true derseniz bu layout'u kullanan her view'in bu section'ı yazması gerekiyor anlamı taşır. Eğer burası true olursa, varsayılan olarak true'dur. Bunu true derseniz bu layout'u kullanan bütün view'lerin bu section'ı burada hakkımda yazdığımdaki gibi şurada ne yapması lazım? Bunları söylemesi lazım. Buraya yazması gerekiyor section'ı. Bu genellikle istenen bir durum değildir. Biz istersek eğer ihtiyaç olması durumunda ekstradan kodlarımızı eklememiz için böyle bir şey koyuyoruz. İlla ki yazmak zorunda değiliz. O yüzden required kısmını false olarak bırakabiliriz. Şimdi hakkımda sayfası için ekstradan JavaScript dosyası koymak istiyorum. Şurada script dedim.
Ee, şeyimiz var. Hmm, jQuery'miz var. jQuery'miz varsa jQuery kodu yazabilirim. Document ready function alert hakkımda sayfasına özel bir script çalıştırıldı diyelim. Şunu da document yazalım. Eksik kalmasın. Artık bu sadece hakkımda sayfasına gittiğimde çalışacak özel bir script kodu yazmış oldum burada. Yaptığım şey bu. Evet, bunun çalışabilmesi için daha önceki videoyu izlediyseniz eğer burada layout'u kullanmamasını söylemiştik. O yüzden burada çalışmadı. Ee, çalışması için şuradaki layout'u ne yapmamız lazım? Artık ya silelim ya tamamen silelim. Sildiğimiz zaman nerede çalışıyordu? Ee, şurada view start'ın içerisinde bu tanımlama yapılıyordu. Sildim. Daha sonra geliyorum. Refresh ediyorum. Bakın, hakkımda sayfasına özel bir script çalıştırıldı diyor. Güzel. Render section'larda bu işe yarar arkadaşlar. Section'da nasıl çağırıyorum? Gördüğünüz gibi add section scripts dedim. İçeride de sadece hakkımda sayfasına özel bir iş yaptım. Güncellemelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.